Sizlere toplumumuzda oldukça yaygın olan kemik erimesi ve kemik ağrılarından bahsetmek istiyorum. Kemik ağrıları genel olarak iki sebepten meydana gelir. Birincisi romatizma sebebiyle kemiğe yerleşmiş olan soğuk romatizmal tutulum yapar. Bu da ciddi, hissedilir ve can yakıcı ağrı yapar. Fakat bunun kemik yapısıyla ciddi bir ilgisi yoktur. Soğuk havalarda özellikle ayakların sıcak tutulmaması sebebiyle kemikler üşür ve romatizmal bir tutulum gerçekleşir. Bu videomda üzerinde duracağım konu bu değil. Videomda sizlere kemik yapısı ile alakalı olan kemik ağrısından bahsedeceğim. Kemik dokusu kolajen tabakalarına yerleşmiş olan mineral kütlelerinden oluşur. Kemik erimesi demek kemikte doku kaybı, yani kolajen kaybı demektir. Kemik kolajen kaybettikçe mineral bağlama kapasitesini de kaybeder. Kemikte organik doku yani kolajen doku azaldıkça mineral yoğunluğu da artar. Bu da kemiğin esnekliğini ve sağlamlığını kaybetmesi, kemiğin zayıflaması ve çok kırılgan hale gelmesi anlamına gelir. Bu mekanizma ile kemik erimesi başladıktan sonra kemikteki kan damarlarında daralma ve kan akışında azalma olur. Bu da kemik dokusunun yeterince beslenememesi ve kemik dokusunun ciddi anlamda direnç kaybetmesi anlamına gelir. Bu durumda vücut kütlesini taşıyan kemikler vücut ağırlığını taşımakta zorlanır ve sinir sistemi tarafından uyarılarak ağrı üretir. Havalardan bağımsız olarak, beslenme alışkanlığından bağımsız olarak bazen kesintili, bazen kesintisiz hissedilir ve kemiklerde eşiği yüksek ağrılar yaşanır. Kemik dokusu kolajen kaybettikçe yoğunlaşan mineral kütlesinden de kayıplar yaşanmaya başlar. Buna bağlı olarak kemikler incelmeye ve kısalmaya başlar. Buna kemik erimesi denir. Biyolojik olarak insan vücudunda otuz yaşından itibaren yaşlanma süreci başlar. kırklı ve ellili yaşlarda yaşlanma süreci artarak devam eder. Buna bağlı olarak özellikle ellili yaşlardan itibaren yaşlılık belirtileri daha da belirgin hale gelir. Bu nedenle elli yaş ve üzeri bütün bireylerde kemik sağlığı bozulmaya, kemik ağrıları ve kemik erimesi hızlanmaya başlar. Bu nedenle elli yaş üstü bütün bireyleri kemik ağrıları ve kemik erimesi yakından ilgilendirir. Bu nedenle elli yaş üstü bireylerin kemik sağlığına yönelik ciddi tedbirler alması gerekir. Kemik erimesi ve kemik ağrıları nasıl durdurulabilir veya nasıl onarılır? Bunu sizlere geniş ve anlaşılır bir şekilde izah etmeye çalışacağım. Videomun başında da bahsettiğim gibi kemik erimesi başlangıçta kemikte organik doku kaybı yani kolajen kaybıyla başlar. Bu nedenle kemik erimesinin ve kemik ağrısının Kemik yapısındaki kolajenin arttırılmasıyla başlanması gerekir. Tabii bu videoyu izlerken hepinizin aklına birkaç kutu kolajen kullansam kemik erimemi ve kemik ağrımı kolayca durdurabilirim düşüncesi gelebilir. Aslında bu o kadar da kolay değil. Çünkü alınan kolajenin kemikte yer edinebilmesi geniş bir metabolik faaliyettir. Vücuda sadece kolajen yükleyerek bunu gerçekleştiremeyiz. Kemik dokusunda etkili bir şekilde kolajeni artırabilmek için kemik dokusuna kolajen ürettirmek lazımdır. Bu nedenle vücuda aldığımız kolajenleri kemik dokusunda işleyecek başka ürünler de eş zamanlı olarak kullanmamız gerekir. Vücudumuzda seksen civarında kolajen çeşidi olduğu düşünülmektedir. Kolajen kütlesi olarak en fazla bulundurduğumuz kolajenler tip bir, tip iki, tip üç, tip dört, tip beş ve tip altı kolajenlerdir. Kemik yapısında ağırlıklı olarak tip iki, tip dört ve tip altı kolajenler bulunur. Bu kolajenleri kemik dokusunda üretecek moleküller ise gotukola, üzüm çekirdeği ve C vitaminidir. Yani kemik erimesini durdurmak için kaliteli bir kolajen beraberinde de C vitamini, gotukola ve üzüm çekirdeği kullanılmalıdır. Bu kombinasyon kemik yapısındaki kolajeni kesin olarak arttırabilir. Kemik yapısındaki kolajen arttırıldıktan sonra kemiğe yeniden mineral yüklemesi yapmak gerekir. Bunun için de iyi bir multivitamin ve mineral kombinasyonu kullanılır. Bununla birlikte D üç, K iki, magnezyum ve omega üç öneriyorum. Kemiklerde kolajen artışı için önerdiğim kombinasyonla beraber mineral artışı için önerdiğim kombinasyon eş zamanlı olarak kullanılırsa çok kısa zamanda kemik ağrılarını da kesecektir. Kemiklerinizi sağlamlaştırmanız, kemik erimesini durdurmanız ve kemik ağrılarını gidermeniz sizlere sunduğum bu yaklaşımla en geç üç ayda tamamen mümkün olabilir. Kemik erimesi ile alakalı olarak D üç ve K iki vitaminlerinin kalsiyum ve magnezyumla eş zamanlı olarak alınmaması gerekir. Kalsiyum, magnezyum, D üç, K iki tek ürün olarak alındığında bağırsakta birbirlerini reaktive eder ve bloke olurlar. Emilimleri oldukça düşer ve bu nedenle etkili olamazlar. Saydığım bu vitamin ve minerallerin aynı gün içerisinde fakat farklı öğünlerde kullanılması gerekir. Örneğin bir vitamin ve mineral takviyesi alınacaksa sabah saatlerinde alınmalı, D üç ve K iki alınacaksa akşam saatlerinde alınmalıdır. Buna da dikkat edilmesi halinde etki çok daha yüksek olacaktır. Videomda sizlere kemik erimesi ve kemik ağrısını mümkün olduğu kadar açık ve geniş bir şekilde anlatmaya çalıştım. Videomun siz kıymetli takipçilerim ve izleyicilerim için faydalı olması ümidiyle. Hoşça kalın.